Herkese merhaba. Hafta sonu hep beraber ailecek yiyebileceğiniz bir menüyle karşınızdayım. Arnavut ciğeri. Kullandığım ciğer 700 gram bir ciğerim vardı. Önce bir saat onu süzgeçte bekletip kanın akmasını sağladım. Sonrasında 4 tane patatesi küçük küçük küp küp doğradım. Ciğerlerimi bol unda, unun içine tuz koydum. Birazcık da karbonat koydum. İyice una buladım. Bol unla beraber. Sonrasında süzgeçten fazla olan unu eledim üzerinden. İlk önce patateslerimi kızarttım. Diğer tarafta soğan salatası yaptım. Soğan salatasını, soğanlarımı rendeledim. Maydanoz, limon, sumak ve tuz koydum. Öncelikle derin yayvan bir tavada patateslerimi kızarttım. Akabinde sonrasında ciğerlerimi kızarttım. Yani ciğerleri kızartırken çok kurutmamaya dikkat edin. Ve ciğerlerinizi kasaptan kestirip doğratırken kuşbaşından biraz küçük olsun. Çok küçük olmasın, kuruyor. Kızartırken de dediğim gibi gözünüze kızarmış gibi gözüküyorsa bir tane içinden çıkarıp içini kesin. Kanlıysa birazcık daha kızartın. Sonrasında ciğerleri kızarttıktan sonra aldıktan sonra tabağıma üzerine kırmızı toz biber, kekik, kimyon dökerek tatlandırdım. Lavaşla beraber yanında da ayranla yiyebilirsiniz. Yapan şimdiden herkesin eline sağlık. Yiyenlere de afiyet olsun.